Bir uyanışa e, başlıyor.
Evet, bir yandan da tabii bu e, eserin e, klibi de ekranlarda dönüyor tabii. E, etkileyici de bir klip olmuş aslında, dikkat çekici değil mi?
Evet.
E,
Şimdi sergiyle beraber e, bir de filmimiz var. Sırlar Hazinesi e, isimli bir e, film.
hı hı.
Ben Kingsley tarafından. E,
Film derken ne kadar süresi?
on üç dakikalık e, kısa eğitici film ve bu konuda çok önemli.
on üç dakika, kısa film e, diyebiliriz buna. Kısa eğitici film.
E, on beşten fazla uluslararası film festivallerinde ödül aldı.
Ödül de aldı.
Yani çok etkileyici ve çok önemli bir e, film.
Evet, e, size dönelim Halil Bey. E, sizin gözlemleriniz neler oldu? Bu e, eserden en çok şunu öğrendim diyebilir misiniz? Size ne gibi katkıları oldu?
E, efendim, e, bu kitabı okudukça e, bilmediğimi, öğrendikçe bilmediğimi öğrendim açıkçası.
Hı hı.
E, neyi bilmediğimi, İslam dünyasında hakikaten çok değerli buluşların, çok değerli inovasyon ya da yeni Türkçe terimizle yenişimlerin olmuş olduğunu ama biz bunları lanse edememişiz. E, işte o e, bir zaman aralığı var.
Hı hı.
E, ama artık e, bunları lanse etmenin zamanı. Bakın bir örnek daha vereyim.
Hı hı. Lütfen.
Scientific, Scientific gösterebilirim değil mi bunu?
Tabii ki.
Scientific American, e, çok takdir gören, kabul e, edilmiş bir e, bilim dergisidir.
Hı hı.
E, e, ve daha yeni, üç ay önce Aralık sayısında e, Caltech, e, California Institute of Technology, e, dünyanın ve Amerika'nın çok ünlü bir üniversitesidir. Orada genç bir öğretim üyesi e, bio-esin, biomimicry, yani doğadan esinlenerek bir takım araştırma ve geliştirmeler yapıyor.
Hı hı.
Balıkları incelemiş, balıkların göç hareketlerini incelemiş ve balıklar göç ederken e, dikey bir eksen etrafında hareket ederek e, göç ettiklerini e, bir şekilde ortaya çıkarmış. Ve bu da bir esin kaynağı olmuş. Demiş ki bu rüzgar değirmenleri, rüzgar enerjisi için kullanılan değirmenler, rüzgar değirmenleri, bunlar neden yatay eksende, neden dikey eksende olmasın?
Hı hı.
Ama ben de hemen bir bağlantı yaptım. Yine Binbir İcat kitabını okurken e, mühendislik bölümüne baktığımızda on dördüncü yüzyılda, isterseniz şöyle gösterelim, e, Afganistan'da İslam e, bilim adamlarının bu e, dikey eksende çalışan rüzgar değirmenlerinin e, hem bakın teknik resmini çizmişler hem de bunu inşa etmişler ve kalıntıları da var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii
Ve gel değirmeninin ağzından da birkaç cümle var orada değil mi? Bir bak nasıl bir devrim ben diye başlıyor.
<laughs> evet, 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 evet.
Evet.
Dolayısıyla e, tabii burada hemen e, Salim hocamıza da ben tekrar teşekkürlerimi ve tebriklerimi ileteceğim. Çünkü tercüme kolay bir iş değil. E, birebir tercüme edemezsiniz. O tercüme iklimini çok iyi anlamanız gerekir.
Hı hı.
E, kendisi e, buralı olduğu için, e, Türkiye'den olduğu için, bizden olduğu için, iklimi de çok iyi tanıdığı için tercümeyi de harika bir şekilde yapmışlar. E, ve kesinlikle evet, işte çok güzel bir konuya değindiniz.
Ruhundan bir şey kaybetmedi öyleyse bu tercümeyle. Öyle diyebilir miyiz?
Ruh, e, ruhundan kaybetmemiş e, ve ruhlara e, erişmiş.
Hı hı.
E, bu da tabii e, bizlere e, farklı bir açıdan özgüven katkısında bulunuyor. E, senelerce yurt dışında eğitim yaparken, öğretim üyeliği yaparken, iş adamlığı yaparken en direkt soruların geldiğini hissettim. Siz İslam alemi olarak ne katkıda bulundunuz şu ilim dünyasına? Veremedik cevapları çünkü bu bilgiler elimizde yoktu. Hı hı. Bugün e, Batı'da var olan bir takım e, teknoloji tarihi, e, mühendislik tarihi kitaplarına baktığınız zaman e, üç yüz sayfalık, beş yüz sayfalık kitapların yüzde beşini bile kapsamıyor İslam aleminin buluşları, mühendisliğe, teknolojiye katkıları. Hı hı. Ama bu kitap inanıyorum ki çok güzel bir başlangıç olacak.
Evet.
Ve e, biz daha Mevlana'nın dediği gibi bir derya var ama biz deryanın daha dalgalarının köpükleriyle uğraşıyoruz. E, inanıyorum ki çok daha derin e, konulara gireceğiz, derin buluşları ortaya çıkartacağız ve bu günümüzdeki yenişimlere, ülkemizdeki ve İslam alemindeki yenişimlere de çok güzel bir temel oluşturacak.
E, o zaman o deryanın köpüklerinden sadece biz değil, dünya medeniyeti de sebeplenecek diyebiliriz, değil mi?
Tabii zaten zaten aynen Mevlana'dan bahsetmişken zaten neden bahsediyoruz? İnsanlıktan bahsediyoruz. Dünya medeniyetlerinden bahsediyoruz.
Hı hı.
En güzel duygu da bu. Dünya medeniyetlerine, dünya insanlarına katkıda bulunabilmek.
E, peki dünya medeniyetine ne gibi katkılarda bulundu? Tabii ki bunlar e, öğrenildi ama e, İslam medeniyetine bakış açısı olarak hem bizim açımızdan hem onların açısından e, neler olacak bu e, eserin ardından sizce?
Evet, e, öncelikle e, İslam medeniyetini içerisinde yaşayan insanlara bakan bir yönü var. Bir de dışarıda bakan, e, yaşayan insanlara bakan yönü var. İçeride yaşayan İslam medeniyeti e, coğrafyasında yaşayan insanlara bakan yönü şu.
Hı hı.
E, bu coğrafyada yaşayan insanlar son dört e, asırdan bu yana Avrupa karşısında bir e, tabiri caizse aşağılık e, kompleksine kapılmışlar e, ve bizden bir şey olmaz, bir şey yapmamışız düşüncesine kapılmışlar. Halil Bey'in az önce ifade ettiği gibi siz ne yaptınız sorusuna susmakla cevap veriliyordu.
Hı hı.
Halbuki biz çok şey yapmışız. Biz büyük bir medeniyeti inşa etmişiz e, ve bu büyük medeniyeti co- coğrafi olarak oturturken İspanya'dan Çin'e kadar olan büyük bir coğrafya ve bin yıllık bir dönem, e, bu muazzam bir e, coğrafi bakış açısıdır ve e, kişi kimlik konusunda çok önemlidir.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu büyük medeniyetin çocuklarıyız. Dün yapmışız ve bugün de yapabiliriz. Bunları bir rol model olarak almalıyız. Az önce bahsettiğim İbn Sina'lar, Farabi'ler, Biruni'ler bize çok güzel örnektir.
Hı hı.
Veya e, El Cezeri bizim Türkiye'mizde yaşamış, e, Takiyüddin Razi Türkiye'de yaşamış. Bunlar e, rol model olarak bizim için çok önemlidir ve biz bunlara bakaraktan e, muazzam bir kimlik sahibi olmalıyız ve dışarıya gittiğimizde veya dışarıdaki e, bize empoze eden bilimde karşı karşıya kaldığımızda artık çok güçlü durabiliriz, hı hı.
Evet.
Dik durabiliriz.
Dışarıdaki e, bakış açısıyla, yani Avrupalılar, bize gelen Avrupalılar e, bizim bu buluşlarımızı, İslam coğrafyasında yapılan bu e, gelişmelerden haberdar olmadıkları için onlar da bize küçük, e, küçümseyici gözle bakıyorlardı.
Hı hı.
Ve bunları öğrendikleri zaman onlar da takdir ediyorlar. Yani biz de e, Rönesans'ın hiç yoktan e, ortaya çıkmadığını biliyorduk ama arkasında hep bize e, Roma medeniyetini, Yunan medeniyeti var deniliyordu.
Evet.
E, ve bin yıllık bir atlama nasıl oluyor? dört yüzlerde bitmiş bir medeniyet birdenbire bin dört yüzde canlanıyor.
Hı hı.
E, ve diyor artık İslam medeniyetinin e, insanları bunları sadece tercüme etmişler. Halbuki sadece tercüme değil, e, pek çok katkı var, geliştirme var e, ve e, yeni e, bilimler ortaya konulmuş. Dolayısıyla onların da bize bakış açısı daha saygın ve daha doğru bir e, yere oturmuş oluyor.
Hı hı. O bakış açısındaki ön yargının aslında bu eserle birlikte e, bu yeni öğrendiğimiz, yanlış bildiğimiz şeyleri düzeltmemizle birlikte aslında o ön yargının da yavaş yavaş yıkıldığını söyleyebiliriz. Artık daha e,
Fazlasıyla tabii.
Ee,
ayaklarımız yere basarak e, neler yaptınız ki sorusuna cevap verebiliriz galiba, değil mi?
evet. Ee,
Son dakikalarımızın içine girdik bu arada.
evet. Ben bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Bu Rönesans ve sonrasında bir kutu içine sokulmuşuz. İşte kutunun dışına çıkmak e, diyoruz ya.
Mesele o galiba biraz.
E, aynen öyle. Müsaade ederseniz Mevlana'dan bir e, rubai okumak isterim.
Hı hı.
Diyor ki, çok kısa diyor ki Mevlana, taklit ettim başkalarını, bulamadım kendimi.
Kısaca alalım lütfen.
Sonra baktım içime, sadece ismimi tanıdım. Ama çıkınca dışarı gerçek kimliğimi buldum. Belki de bu kitap bize işte o kutunun dışına çıkmak için bir vesile olacak.
Evet, sadece dışarının bize bakış açısı değil, e, biz de dışarı çıkıp kendimize bir dışarıdan baktık galiba, daha iyi farkına vardık.
Evet, evet, kendimize bakmak. Bravo. Çok güzel söylediniz.
Çok güzel dile getirdiniz bu arada.
Rica ederim.
E, onu da söylemekte fayda var tabii.
Rica ederim.
E, tabii son dakikamıza girdik. Son söylemek istediğiniz sözlerinizi de alalım, bir toparlamak gerekirse.
Şunu söylemek istiyorum. İslam medeniyetinde ortaya konulan bu bir icatlar tarihte yapılmış ve orada da bırakılmamıştır. En basitinden bugün bizi e, seyircilerimize taşıyan bu kameraların icadı e, İbn Heysem'e gitmektedir.
Hı hı.
İbn Heysem e, kamera obscura'yı icat etmiş.
Öyle mi? Hı hı.
İlk kamerayı icat etmiş.
Bu da bilinmiyordu mesela.
E, mesela kimse bunu
Bilinmiyordu.
İlk defa
Evet.
bilmiyor.
duyuyoruz bunu.
Ee, yine Halil Bey'in alanı gerçi de mekanik konusunda El Cezeri'nin krank sistemini icat etmesi ki bugün bütün makinalarda e, esas olan nokta budur.
Hı hı.
Tabii.
E, bu olmasa olmazdı. Takiyettin Rasıd'ın harekete geçirme sistemi
Harekete geçirmek.
Aslında bu saat örneğinde de değil mi?
saat örneğinde de aynı sistem çalışıyor.
Saat örneğinde de El Cezeri'nin, evet.
Dolayısıyla El Cezeri'nin bu buluşu olmasaydı bunlar çok daha sonra bulunabilirdi. Takiyettin Rasıd altı pistonlu e, bir su pompasını geliştiriyor. Bugün bütün arabalar neredeyse dört pistonlu altı pistonlu çalışıyor.
Hı hı.
Piston sistemini e, biz icat etmişiz. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. E, icat edilen şeyler dünde kalmamış. Bugün aktif olarak hala hayatımızın içerisindedir. Dolayısıyla İslam medeniyetine etrafımıza baktığımız zaman her şeyi çok net olarak görebiliriz. İşte en basitinden kullandığımız e, dolma kalem bile e, İslam dünyasında icat edilmiş bin yıl önce. E, Dolayısıyla her yerde İslam medeniyetinin icatlarını görebiliriz. Hı hı. Bunları bilmediğimiz için Hep Avrupa'dan geldiğini sanıyoruz. Doğrusu bizim içimizden daha fazla katkı var.
Hı hı.
Bunları bu kitap vesilesiyle e, duyurabilirsek ne mutlu bize.
Özellikle teknoloji alanında olan şeyleri hep biz dışarıda yapılır.
Evet.
Evet.
Onların teknolojisi yeter, biz onlardan almışız gibi bugüne kadar hep böyle öğrendik.
Evet.
Doğru.
Ama e, bir dolma kalemin bile, bir çalar saatin bile aslında e, kimlere dayandığını da böylelikle öğrenmiş oluyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için Sayın Halil Kulluk, Sayın e, Doçent Doktor Salim Aydüz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık diyelim. Biz de bu
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
güzel eserle sizin sayenizde tekrar tanışmış olduk ve izleyicilerimizle buluşturmuş olduk.
Evet.
E, ağzınıza ayağınıza sağlık diyelim. Sayın seyirciler, Haber Aktüel'i burada noktalıyoruz. E, bilim ve teknolojinin bin yıllık buluşmasını e, dinledik değerli konuklarımızdan. E, şimdi programımızı burada noktalıyoruz. Haftaya görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.